O zaman Spider-Man demişken bittikten sonra ben sana bir bomba bir şey söyleyeceğim.
Tabii bu Spider'da Web of Spider serisinin şeyi bu. Amazing Spider-Man de katılıyor çünkü içerideki bazı tabii hikayelerin devamında orada böyle şey gidiyordu.
Zaman çizelgesi olarak herhalde.
Hani devamı orada, devamı orada gidiyordu.
Paralel muhtemelen. Hı hı. Öyle öyle.
Bu da yeni çıktı. Yani ya böyle şey olarak yapıyorlar. Ya kısa serileri var ya bunların.
Hı hı.
Ya öyle topluyor ya da yazar adıyla topluyor. Yani bir de ana devam eden seri var tabii. 5'e 6'ya kadar çıkan bir Spider-Man cildi de var.
Hı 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 hı. Şey o zaman ben şok olduğum bir haber söyleyeyim. Yani Ultimate Spider-Man yurt dışına çok sattı.
<coughs> Evet.
İlk fasikül bilmem kaç bastılar yani.
Evet.
Tamam belki Absolute Batman kadar sattım bilmiyorum açıkçası. Daha zaten trade paperback çıkmadı Absolute Batman. Daha yeni çıkacak.
Evet.
Ama çok garip bir şekilde bitti.
Şeyi durdurdular. Evet.
5. ciltte mi 4. ciltte mi ne bitti. Ya ben daha bekliyordum ki o böyle seri devam edecek.
Bence de yani sanırım
Allana budaklanacak sandım.
ama şey bitirmediler yani şimdi Ultimate evreni bitmedi.
Hickman Ultimate evreni bitmedi. Hayır. Ama Spider-Man bitti. Ve hiçbir şey olmadı hikayede yani öyle çok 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 bir şey.
Bence sanırım Hickman çıkıyor dışarıya. Yeni bir yazar gelecek.
O yüzden yeni bir Ultimate mi olacak?
Bence Ultimate tabii
Zaten şey oldu Ultimate. Galiba Miles Morales'ı girdiler. O kenardan bir şey oldu.
ben okumadım.